Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört E K P S S Ön Lisans Matematik sorularını çözeceğiz. otuz sorudan oluşan genel yetenekte on beş tane Türkçe, on beş tane matematik sorusundan oluşuyor. on altıncı sorudan başlayalım. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Verilen ifadenin paydalarını eşitleyelim. Kaç oldu? dokuz bölü dört artı altı bölü dört çarpı dört bölü beşten toplayalım. on beş bölü dört çarpı dört bölü beş. dörtler gitti. on beş bölü beşten cevap üç buluruz. Evet. İkinci soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi verilen işlemi yap, işlemi ilk önce güzel bir şekilde düzenleyelim. bir artı bir bölü on bölü iki eksi bir eksi bir bölü on bölü üçten kaç oldu? on bir bölü on bölü iki eksi dokuz bölü on bölü üç. Şimdi rasyonel ifadelerde birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. <clears throat> bir bölü iki eksi dokuz bölü on çarpı bir bölü üçten on bir bölü yirmi eksi dokuz bölü otuzdan bunu üç ile bunu da iki ile çarpalım. Kaç oldu? otuz üç bölü altmış eksi on sekiz bölü altmıştan çıkarttığımız zaman on beş bölü altmış, sadeleştirsek bir bölü dört sonucunu buluruz. Üçüncü soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi kuvvetim çift olduğu için artı bir. Tek olduğu için e, eksi sekiz olur. E, bu da çift olduğu için artı dokuz. İşlemin sonucu kaç oldu? bir, bir daha iki buluruz. Evet, on dokuzuncu soru. Ee, içler dışlar çarpımı yapalım. iki x artı dört eşittir üç x. X buradan dört buluruz. Cevap B şıkkı olur. yirminci soruya bakalım. Sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerde hangisidir? Ne yapıyoruz burada? Paydalarımızı eşitleyelim. Ona göre sıralama işlemimizi yaparız. Burayı sekiz ile, burayı dokuz ile, burayı da yirmi dörtte yetmiş iki ile eşitleyelim. O zaman kaç oldu? altmış dört bölü yetmiş iki, seksen bir bölü yetmiş iki, kırk sekiz bölü yetmiş iki buluruz. O zaman en küçük C, sonra B, sonra A olur. Hangi şıkta var? D şıkkı olur. <clears throat> yirmi birinci soruya bakalım. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi verilen ifadede A gördüğümüz yere üç, B gördüğümüz yere iki yazacağız. O zaman üçün karesi artı üç çarpı ikinin karesi dokuz artı üç çarpı dörtten on iki. Kaç buluruz? yirmi bir sonucunu buluruz.
yirmi ikinci iki basamaklı A B doğal sayısı iki basamaklı beş A dört B, B dört doğal sayıların toplamı eşittir. A'nın fa, A fark B istiyor. Şimdi A B doğal sayısı iki basamaklı beş A ve B dörde eşitmiş. O zaman e, burası on A artı B eşittir elli artı A'dan. Burası da on B artı dört. E, kaç oldu? dokuz A eksi dokuz B eşittir elli dörtten. dokuz parantezinden A eksi B eşittir elli dört. A eksi B kaç buluruz? altı buluruz. Zaten A eksi B istemiş. Cevap E olur. yirmi üçüncü soru. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı iki A B doğal sayısının üç ile ve beş ile bölündüğünde kalan kaçmış? ikiymiş. O zaman beş ile bölünebilme kuralımız neydi? A, B sayısı. Son basamağı ne olacak? Kalan iki olduğuna göre iki veya iki A yedi olması lazım. Şimdi rakamları farklı dediği için bu ifade olmaz. O zaman A artı dokuz eşittir üç K artı iki değil mi? Topladığımız zaman. O zaman A artı yedi eşittir üç K'dan iki olur, beş olur, sekiz olur. Rakamları farklı dediği için iki olamaz. beş ile sekizi toplasak on üç buluruz. yirmi dördüncü soruya bakalım. Alice on altı sarı ve on mavi kalem bulunan bir kutuda bir miktar kalem aldıktan sonra kutudan kalan sarı kalem sayısı mavi kalem sayısının üç katıdır. Şimdi Ali <clears throat> Ali'nin kalem kutusu varmış. on altı tane sarı, on tane maviymiş. Sarı X, mavi Y olsun. O zaman on altı eksi X eşittir üç, on eksi Y'nin üç katıymış. O zaman on altı eksi X eşittir otuz dağıtıyorum. otuz eksi üç Y. O zaman e, üç Y eşittir e, üç Y eksi e, X eşittir on dörtten. E, Y buradan beş, X de buradan bir olur. X artı Y'nin toplamını istiyor. altı buluruz. İkiz kardeşler olan e, Ahmet Burcu'nun kendilerinde altı yıl ve iki yıl önce doğan iki abisi vardır. Bu dört kardeşin yaşlarının toplamı yirmi dört olduğuna göre ikiz kardeşlerin biri kaç yaşındadır? Şimdi ikiz kardeşler arasında kaçmış? dört x artı sekiz eşittir yirmi dörtten. O zaman e, karşıya atalım. E, dört x eşittir on altı, x buradan dört buluruz. Cevap B olur.
Şimdi yirmi altıncı soruya bakalım. yirmi altıncı soru Ali, Berk ve Can'ın bir ay izledikleri film sayıları sırasıyla dört, beş, altı ile doğru orantılıdır. Bu ayda Ali Berk'in izledikleri film sayısının toplamı Can'ın izlediği film sayısının dokuz fazladır. Şimdi Ali dört K, Burcu beş K, Can da altı K'ymış değil mi? Şimdi Ali ile Burcu'nun kaçmış? dokuz K'ymış. O zaman dokuz K eşittir altı K artı dokuzdan dokuz fazlaymış. O zaman dokuz K eşittir altı K artı dokuz. üç K eşittir dokuzdan K buradan üç buluruz. Benden Can'ın bu ay izlediği filmi istemiş. Can kaçtı? altıymış. altı çarpı üçten on sekiz buluruz Can'ı. Evet, yirmi yedinci sorudan devam edelim. Anıl'ın torbasında belirli sayıda, Betül'ün torbasında ise kırk adet top bulunmaktadır. Anıl torbadaki topların yarısını Betül'ün torbasına koyduğunda Anıl'ın torbasına bulunan top sayısı Betül'ün torbasına bulunan top sayısının yüzde yirmisine eşittir. Buna göre başlangıçta Ali'nin torbasına bulunan top sayısı kaçtır? Şimdi Anıl'ın başlangıçta iki x, sonra kırk x olmuş. Ondan sonra aa, Anıl'ın torbasında x, Burcu'nun torbasında da x artı kırk tane varmış. Şimdi ondan sonra yüzde yirmisine eşitmiş. yüzde yirmisine eşitmiş. Ee, bu işlemi yaptığımız zaman beş x eşittir x artı kırktan e, sadeleştirdiğimiz zaman beş olur. İçler dışlar çarpma yapsak beş x olur. beş x artı kırk, dört x, bunu karşıya attım, eşittir kırktan x buradan on buluruz. Benden e, Anıl'ın torbasına bulunan top istemiş. iki çarpı iki x'tir. iki çarpı ondan yirmi buluruz. Cevap D olur. yirmi sekizinci soruya bakalım. Bir dik üçgende birinin dik kenar olan e, birinin uzunluğu üç katı, diğerinin uzunluğu dört katına eşittir. Dik çevre uzunluğu otuz altı birim olduğuna göre dik üçgen alanı kaç birimdir? Şimdi dik üçgende birinin kaçmış? üç K, diğerinin dört K, diğerinin de beş K olur değil mi? Toplamda on iki K eşittir kaçmış? otuz altıymış. K buradan üç buluruz. Benden alanı istemiş. Alan burası kaç oldu? dokuz. Burası da on iki oldu. dokuz çarpı on iki bölü ikiden e, sadeleştirsek altı çarpı dokuz elli dört buluruz. yirmi dokuzuncu soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde y eşittir ax artı b doğrusu x ekseninde e, eksi dörde sıfır noktası, y eksenine sıfıra sekiz noktaları kesmektedir. Buna göre artı b toplamı kaçtır? Şimdi şurası x, şurası y, şurası x, şurası y olsun. O zaman y sıfır eşittir eksi dört a artı b'den sekiz eşittir sıfır çarpı a artı b. B buradan sekiz buluruz. Ee, getirip yerine yazalım b'yi. O zaman a'yı da iki buluruz. Benden a artı b'nin toplamını istemiş. A artı b'nin toplamı on buluruz. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört E K P S ön lisans sorularını çözdük. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.